Five, four, three, two, one.
Ee, tek kaçmalı perspektif çizimi. Bir noktayı baz alarak perspektif çizimi yapıyoruz. Şimdi e, bunun için malzeme, çok fazla bir malzemeye ihtiyacımız yok. Şöyle bir e, otuz santimlik bir cetvel, silgi, açacak ve şöyle size aldırmış olduğum dört B, iki B, H B kalemleri kullanarak bu çalışmayı yapabiliriz. Şimdi çalışmaya başlayalım. Şimdi sayfamızı ister dik ister yatay yapacağımız mekana göre, eğer dış mekan yapıyorsak ee, mekanın genişliğine göre kağıdımızı dik veya yatay kullanabiliriz. Ee, geometrik şekiller üzerinden tekrar göstereceğim tek kaçmayı. Şimdi kağıdımızın herhangi bir yerine istediğiniz herhangi bir noktayı seçebilirsiniz. İstediğiniz <clears throat> alana bir nokta koyun. Ben şöyle yukarıya doğru bir nokta koyuyorum. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Şöyle bir nokta koydum. Evet. Kağıdımıza noktamızı koyuyoruz. Bu nokta bizim çizim boyunca kılavuzumuz olacak. Şimdi bu noktanın, daha doğrusu kullanmış olduğum resim kağıdımın, siz resim defterinizi kullanıyorsunuz. Defterinizden koparmıyorsunuz. Onun da altını çizeyim. Şimdi diyelim şöyle şu köşeye bir tane kare çizeyim. Kare çizdim. Bu karenin şu bir, iki ve üç köşesinden şu çizmiş olduğum kaçma noktasına doğrular çiziyorum. Neden buraya çizmiyorum? Birazdan onu açıklığa kavuşturacağız. Devam ediyorum. Şuradan bir, iki ve üç. Şunu biraz daha düzgün çizeyim.
Şöyle düzgün çizelim şuradan. Kaçma noktasıyla şu noktaları birbiriyle buluşturuyorum. Yani iki nokta arasına çizgi çekiyorum. Şimdi buradan ne, ne için çekmedik? Bakın bu arka tarafta. Yani bu eğer bir küpse ve bu bir küp, şu iki şu çizgiye paralel yukarıda herhangi bir noktaya paralel bir çizgi çiziyorum. Yani şurayla şura birbirine paralel. Aynı şekilde şu köşemizde köşemize bir paralel de şu köşeye çiziyorum. Yani şu iki çizgi birbirine paralel olacak şekilde çizdim. Şimdi siz çizim yaparken bazen mesela şunları paralel yapamıyorsunuz. Şöyle yamuk yapıyorsunuz. Bununla çok karşılaştım. Ona dikkat edin. Şu iki çizgi birbirine, şu iki çizgi birbirine paralel olacak. Aynı şekilde bu iki çizgi birbirine paralel olacak. Şimdi şuradan niye ışın götürmedik? Bu bir küp ya. Bunun arka tarafını göremiyoruz. Eğer camdan bir fanus değilse arka tarafını göremiyoruz. O yüzden bu bir kutu. Ben arka tarafını göremiyorum. O yüzden bunu da çizmeme gerek yok. Aynı şekilde geliyorum şuraya. Bir tane de şuraya çizmek istiyorum. Şuraya çizdim. Evet. Burada şu iki, bu sefer bu iki köşeyi göremiyorum. Bakın burada şu köşeyi, şu köşenin ışınını çizmedim. Burada iki köşenin de ışını çizmeyeceğim. Niye? Çünkü şu noktayla şu noktayı birleştir, birleştirdiğimizi varsayarsak, bakın şöyle bir çizgi çıkıyor. Yani şuradan bizim karemizin arka tarafında, yani görünmüyor. Aynı şekilde bu köşe için de yapıyorum. Bu köşeden de çektim. Yine olmuyor. Arka tarafta kalıyor. O zaman sadece şu iki köşemizi kaçma noktamızla birleştiriyoruz. Bu iki köşeyi kaçma noktasıyla birleştirdim. Bu biraz daha hem bizim açımız ve aynı zamanda küpümüzün kaçma noktasına göre konumuyla alakalı olduğu için mesela arka tarafı görmüyoruz. Arka taraf normalde birbirine eşitken biz e, bak bakmış olduğumuz açıdan, yani şu uzunlukla şu iki paralel aslında birbirine eşit. Yani sonuçta bu küp. Küp olduğu için bütün uzunluklar birbirine eşit. Yani şununla şu birbirine eşit. Ama bizim bakış açımızda e, bu iki köşe birbirine eşit değilmiş gibi görünüyor. Yani uzaklaşan nesneler daha küçük görünür. Ha, gerçekte boyutları değişir mi? Değişmez.
Şimdi aynı şekilde bir tane de şuraya yapmak istiyorum. Bunu üçgen de yapabilirsiniz, dikdörtgen de yapabilirsiniz. Farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Artık sizin isteklerinize bağlı, hayal gücünüze bağlı, yaratıcılığınıza bağlı. Evet, aynı şekilde yine kaçma noktama şu bir, iki ve üç. üç noktadan bakın az önce e, şurada şu köşeyi göremiyordum. Şimdi bu köşeyi görüyorum. Ama şu köşeyi göremiyorum. Yani sol alt köşemi göre, e, göremiyordum. Yapmış olduğum A küpünde bu B küpü olsun, bu da C küpü olsun. C küpünde ise sol alt, yani sol alt köşeyi görebilirken sağ alt köşeyi göremiyorum. Böyle kodlarsak daha anlaşılır sanırım. Şimdi bu köşeden tekrar kaçma noktamıza çizgiler gönderiyoruz. Doğrular gönderiyoruz. Bunu gönderirken bakın şu köşe, şu köşeden göndereceksem şu köşenin tam sıfırıyla kaçma noktamı birleştiriyorum. Eğer şu köşeden göndereceksem buradan yine kaçma noktasına doğrumu çiziyorum. Şu köşeyle kaçma noktası. Yani oluşturacağınız resimde e, her köşeden göndereceğiniz doğrular kaçma noktasına gitmek zorunda. Onun dışında mesela bu <clears throat> aslında küp değil de dikdörtgen olsun. Yani şu köşeyi biraz daha uzun tutmak istiyorum. Yine fark eden bir şey yok. Şununla şu birbirine paralel. Yani şöyle matematiksel ifade olarak gösterirsek birbirine paralel. Şuradan aynı şekilde bu çizgiyle şu çizgi birbirine paralel olmak zorunda. Şöyle yani şu parçayla parça birbirine paralel. Şimdi devam edelim. Aynı şekilde şuraya da bir tane yapmak istiyorum. Geldim. Biraz böyle ince ve uzun olsun. Yani küp yaptık. Küpten sonra dikdörtgen yaptık. Şimdi biraz daha böyle ince uzun bir dikdörtgen yapalım.
Şimdi ne yapıyorum? Yine köşelerden, köşelerden ee, kaçma noktamıza yine doğrular gönderiyorum. Bakın burada yine iki köşemiz arkada kaldığı için biz buna da D, D diyelim. Şu iki köşeden kaçma noktamıza götürdüğümüz zaman arka tarafta kalıyor. O yüzden sadece sağ üst ve sağ alt köşeden kaçma noktamıza doğrular çiziyorum. Şöyle. Bir tane de şuraya yapmak istiyorum. Şu da biraz farklı bir şekil olsun. Şöyle L şeklinde olsun. Yine bir, iki, üç. üç köşeden, hatta biraz daha olayı değiştirip şöyle bir yapı olsun istiyorum. Şöyle bir yapı olsun istiyorum. bir, iki, şu da F olsun. bir, iki. Şuradan çektiğimiz doğru görünür. Şuradan görünür. Şuradan görünür. Ve aynı zamanda şu noktadan çektiğimiz de görünür. Şimdi yapalım. Şuradan birinci doğrumuz. Şuradan ikinci doğrumuz. Şunu da yapabilirsiniz. Köşeye kaleminizi koydunuz. Cetvelinizi hiç kaleminizi kaldırmadan cetvelinize sıfırlayın. Ve kaçma noktasına çizginizi çekin. Ne dedim? Bir de biz bu köşeyi görüyoruz. O yüzden bu köşeden de bir dikme çektim. Tamam mı? Gördüğünüz gibi mesela şunun arka tarafını görebiliyorum. Şurada şu noktalarda arka tarafını göremiyordum. Doğru mu? Şu noktada ve şu noktada arka, arka tarafını göremiyordum. O yüzden ee, oradan çekmiş olduğum doğruların çok bir işlevi olmayacaktı. Şimdi tek kaçmalı e, perspektif bu şekilde. E, önümüzdeki ders bunu yaptıktan sonra buna ışık gölge vererek, mesela diyelim eğer ışık buradan vuruyorsa küplerin ışıkta kalan yerleri daha açık renkte, işte karanlıkta kalan bölgeler biraz daha koyu renkte olacak şekilde boyayacağız. Onu da derste anlatacağım. Kolay gelsin.